Efendim?
Hakkari Belediyesi tarafından Hakkari'de Hayat Var sloganı ile Kent Park'ta düzenlenen etkinlikler sahne sırası Final Sende programı ile sona erdi.
Dinledik. İkisi de çok güzeldi. Ama biraz daha hem coşku hem de daha bir gür söylemek lazım herhalde. Hem sunucumuz için hem de...
Final sonunda Vali ve Belediye Başkan Vekili İdris Akbıyık çocuklarla birlikte halay çekti. Çocuklar valinin elinde oynamak için adeta birbiriyle yarıştı. Kent Park'ta düzenlenen belediyenin değişik etkinliklerine yöre halkı büyük ilgi gösterdi. Sahne Sıra Sende ve PES turnuvası birincilerinin ödül töreni için düzenlenen programa vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Jüri üyeliğini Türkücü Aydın, sanatçı İkizler Özgür ve Bülent Kuşar kardeşler, Mahmut Duman ve Münir Beyter'in yaptığı Sahne Sıra Sende final programında 4 finalist yarıştı.
Tebrik ediyorum.
Birinci gelen Cihat Duman'a 5000 TL, ikinci yarışmacı Ferhat Gezer'e 3000 TL, üçüncü yarışmacı Aleyna Koç'a 2000 TL, dördüncü yarışmacı İran uyruklu Amran Kamil'e ise plaket verildi.